Herkese merhaba arkadaşlar. Ben akşam yemeği hazırlığına başladım. Çocuklar makarna ve brokoli istemişti. Onu yapacağım. Emrah da dedi ki ne kalırsa biz de onu yeriz. Olmadı yanına bir şeyler yaparız. Ekstra bir şeye uğraşma dedi. Bugün hava da sıcak zaten. İyi peki dedim. Benim de canıma minnet. Zaten şu ara bende de bir iştahsızlık havalardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ne olsa doyarım dedim ben de. Çocukların sesi geliyordur. Mayolarını giyindiler ve küvet keyfi yapıyorlar. Küvet büyük değil zaten. Biraz ferahlasınlar diye dolduruyoruz küveti. Yetiyor, yan yana oturuyorlar. Birbirlerine su atarsalar atıyorlar. Kutay bazen içine oyuncak sokuyor küvetin. Öyle oynuyor ama Derin hani suyun tadını çıkarıyor. Şöyle üzerine su falan atıyor yani o şekilde serinliyorlar. Onların yemeğini hazır edeyim de bari. Su acıktırır insanı. Hazır olsun dedim, hemen karınlarını doyururlar. Bu arada siz bu videoyu salı günü izleyeceksiniz. Ben bu hafta üst üste mümkün olduğunca videolar çekmeye çalıştım. Çünkü bu hafta sonu video çekemem. Emrah'ın erkek kardeşi yurt dışında yaşıyor demiştim ya size. Gitmeden önce de davet ettim eve, bize de gel yengecim diye, bize gelecek. E, eşimin kardeşleriyle görüşüyoruz. Bir kız kardeşi, bir de erkek kardeşi var. Ben Emrah'ı tanıdığım zamanlar onlar zaten çok küçüktü. Görümcemle olsun böyle çok dertleşirdik. Bir şey olsa hemen yenge diye beni arar sorar ya da gezer tozardık. Erkek kardeşi daha da küçük, en küçükleri o. Onun da çok derslerine yardımcı olmuşluğum vardır. Sınavlarına falan çalıştırdığım. Özellikle matematikte falan beraber çok çalışırdık. Kardeşleriyle görüşüyorum. Dediğim gibi çok küçüklerdi zaten ben Emrah'la tanıştığımda. O yüzden onlarla benim hiçbir zaman bir alıp veremediğim bir sorunum olmadı. Olamaz da. Ee, yaşadığım bazı sorunları hani onlara mal hiçbir zaman etmedim. Etmem de yani. Böyle. Bu arada bana evde yalnız kaldığım zamanlar video çek diyenler çok oluyor. Bir yanım arada paylaşayım istiyorum, bir yanımda paylaşmak da istemiyor. Nedenine gelirsek, hem ben tek başıma vakit ayırdığım zaman tam anlamıyla kendimi ayırmayı seviyorum. Biri de işte Tuğba sen neden gitmiyorsun, neden şöyle, neden böyle. Tek başıma video çektiğim zamanlarda yani bir şekilde sizlere de söz söyleme hakkı da bir yandan verdiğimi düşünüyorum açıkçası. Evet, merak ettiğiniz için. Sağ olun, çoğunuz beni düşündüğünüz için diyorsunuz ama ben bu konuyla ilgili bir kez açıklama yaptım ve sürekli bunun açıklamasını yapmak istemiyorum. Yeni gelen takipçiler o videoyu izlemedi falan filan, evet doğru olabilir ama şu yönden bir düşünürseniz eğer, sonuçta haftada da olsa ayda da olsa bana belli bir Sayıda takipçi geliyor ve her takipçi için ben sürekli böyle bir açıklama yaparsam hoş bir durum olmaz. YouTube'da benim kullanabileceğim bir konu değil bu. Zaten de birçok kez söyledim. Eşimin ailesiyle ilgili gelen tüm soruları, yorumları siliyorum. Çünkü iyi niyetli ya da değil. O ona yazıyor, o ona yazıyor, o ona yazıyor. E bu sefer ben zaten anlatmadığım bir konu olduğundan dolayı ha orada konuşulmuş, ha ben videoda söylemişim. O yüzden hani YouTube'da bu konu çok dillensin istemiyorum. O yüzden sizden anlayışınızı bekliyorum. Kararıma saygı duymanızı istiyorum. Benim için de, evimin huzuru için de böyle olmak zorunda. Ama ileride ne olur bilmiyorum. Ben bunu hep söylüyorum. Büyük konuşmak istemiyorum. Ama şu anda olması gereken durum bu. Belki bazı şeylerin zamanı vardır diyelim. Geçelim, olur mu? Ben bu videoyu da Cuma günü çekiyorum bu arada. Herkese hayırlı cumalar. Dediğim gibi bu hafta üst üste çektiğim için bu videoyu salı izleyeceksiniz. Diğerlerini de zaten izlemiş oldunuz. Böyle bazen gözüm keserse peş peşe çekiyorum. Video günlerimde yüklüyorum. Emrah'ın kardeşi yatıya geleceği için de video çekemem diye düşünüyorum. Zaten görünmeyi de istemiyor. Bir de o günün tadını çıkaralım istiyoruz biz de. Öğleden sonra gelecek galiba Emrah'la beraber. Planlarımız var. Bakalım şuraya gidelim, buraya gidelim falan dedik. Sonra ben Emrah'a dedim hani biz gezdikten sonra çocuklarla beni eve bırak. Siz iki kardeş takılın artık. Ne bileyim bir yere müzik dinlemeye mi gidersiniz? Artık sinemaya mı gidersiniz? Artık beraber iki kardeş takılın dedim. İstiyorsanız dedim. Tamam dedi. Bir bakarız dedi. Gökhan'la da konuşayım da dedi. Makarnayı da yağladık. Çocuklar da yıkansın, giyinsin. Onlar da artık akşam yemeğini yesinler. Derin Kutay banyodan çıktı, üstünde giydi. Ben de hemen onların akşam yemeğini hazırladım. Şöyle bir tabak yaptım. Brokoliyi önden birazcık haşlayıp tereyağında böyle çeşnili çok az da tuzla beraber soteliyorum. Bu şekilde çok seviyorlar. Makarnaya emin değilim ama brokolileri bitirirler arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. En sevdikleri sebze brokoli yani. Salatalık turşusu koydum. Ayran yapacaktım, istemediler. Su içeceklermiş. İyi peki dedim o zaman. Çocuklar karnını doyurdu maşallah. Brokolileri sildiler, süpürdüler. Şimdi prensesim böyle uzandı. Su yordu çocuğumu. Kutay da şöyle yanı başımda <laughs> oturuyor böyle. Tırnaklarını kestim Kutay'ın. Bir de çocukların bu diz kapaklarına, dirseklerine bebek yağı sürdüm. Çünkü kuruyor. Benim de benim de öyledir dirseklerim, diz kapaklarım çok kurur. Bebek yağı çok iyi geliyor. Bana da öyle, çocuklara da öyle, onu sürdüm. Emrah da yoldaymış. Birazdan burada olur. Emrah dedi ki ben karpuz peynir ekmek yiyeceğim. Ekmek alayım taze taze dedi. İyi peki dedim. Benim şu an hala bir şey yiyesim yok. Bilmiyorum ya da Emrah'ı görünce iştahı da gelip yiyebilirim. Gerçi ben böyle meyveyle peynir falan, mesela annem üzümle ekmek yemeyi falan da sever. Annem de yine karpuz, ekmek, peynir yemeyi sever.
Öyle hiç benim damak tadıma uymuyor. Ben onları bir arada yiyemiyorum arkadaşlar. Denedim ama damak tadıma uymadı. Emrah karpuzu doğuruyor. Çok büyük olduğu için. <laughs> Ne oldu? Niye güldün?
Acun gibi.
<laughs> Başladım.
Açıyorum, kesiyorum.
Çok karpuz oldu ama çok karpuz olduğu için demişim. Bak kafamı karıştırdın Emrah.
Çok büyük olduğu için.
Büyük olduğu için çok zorlanıyorum ben doğrarken. Bir de elimi de kesmişliğim olduğu için büyük karpuz doğrarken, o yüzden <laughs> üç parmaktan olmayayım.
Evet, üç.
<laughs>
Üç parmağımdan olurum.
Ekmek de sıcak da koymadık hamur olmasın diye. Peyniri de çıkardı.
Vay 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 vay. Sen hiç karpuz peyniri yedin mi?
Yedim ama benim damak tadım uymadı.
Tecrübe ettin mi bu lezzeti? Aa, nasıl ya?
Vallahi uymadı hiç.
Bir günde baklavayla ayran denemek istiyorum. Onu da hiç damak tadıma uymayacağını düşünmüştüm ama karpuzla peyniri uyduran herhalde onu da uydurur diye düşünüyorum. Urfa'dan mı dediler? Antep'ten mi dediler ya bir yerde. Baklavanın sonra ayran. Baklavayla ayran.
Yani sonrasında hadi içtim.
Sarma.
İçim yandı şerbetinden dolayı içtim.
Ha, esnasında mı?
Ama beraber hani bir çayla gider baklava da bilemedim ayranla.
Esnasında güzel. Bak şimdi deneyenler yazacak sana.
Bence de evet. Deneyenler varsa. Tabii damak tadı bu yani. Herkes istediğini istediği şekilde yer.
Allah razı olsun.
Tercih meselesi. <laughs>
Beni müsaade ettiğin için teşekkür ederim.
Beni bozmaktan çok keyif alıyorsun değil mi Emrah?
Şimdi peynirle.
Ha?
Karşılıklı bu işte biliyorsun.
<laughs> Ne yapalım?
Sen nasıl keyif alıyorsun? Ben de keyif alıyorum.
Birbirimizle eğlenmeyeceğiz. Kimle eğleneceğiz değil mi?
Tamam, aynen öyle.
Çocuklara mı doğuruyorsun onu?
Hı, küçük küçük doğrayayım da.
Hı hı.
Öbürünü kendime büyük doğrasam da olur.
Tamam.
Bak bu da çok güzel, çekirdeği bile yok denecek kadar almış ha.
Evet. Ben bir gömlek siparişi vermiştim. Şöyle size de göstereyim. Trendyol'dan aldım. Bunun birçok rengi var. Oversize diye geçiyor. Nasıl tamamını gösterebilirim acaba size? Böyle gösterebilirim. Şu şekilde görünüyor arkası. Ön kısmından biraz daha uzun. otuz altı beden ama dediğim gibi salaş. Ama benim hoşuma gitti bu bolluğu. Böyle şort falan giydiğim zaman giyerim. Elbiselerimin üzerine, crop giydiğim zaman üzerine. Hatta bu tarz şeyleri artık plajlarda da görebilirsiniz. Bikinilerin, mayoların üzerine falan da güzel oluyor. Yani böyle hoşuma gitti. Eğer ilginizi çekerse linkini aşağıya bırakırım. Beğendim ben. Bunun birkaç rengini daha hatta alabilirim yani. Böyle yaz akşamlarında hafif bir esinti olacağı zamanlar falan üzerinize güzel olur. Özellikle böyle renkli renkli giyiniyorsanız çok güzel renkleri de var. Bu arada reklam değil. Trendyol'la benim bir işbirliğim yok. Emrah ve çocuklar Atari oynuyorlar şimdi.
Ben de buraya geldim. Katlanacak çamaşırlarım vardı. Şöyle görüyorsunuz. Ütülenecekleri de ayırdım oraya. Gözüm keserse belki yatmadan ütülerim. Kesmezse de artık yarın gün içinde hallederim ya da çocuklar yatınca. Bugün bir de Kutay'ın okul etkinliği vardı. Veliler ve çocuklar bir arada. Zaten sizlere de bir videomda söylemiştim. Kahvaltı planlandı diye, veliler çocuklar hep bir arada diye. Bu sabah oraya gittik. Gayet keyifli, güzel, sohbetli, gülmeli, eğlenmeli. Çocuklar çok güzel vakit geçirdi. Oyun parkı da vardı orada. Oraya gittik. Arkadaşlar ben şöyle biraz uzanmıştım. Emrah bu ara sağ olsun çay demlemiş. Getir'den de bir şeyler almış. Zaten eksiğim vardı. Onları da görünce oradan almış. Gelirken almayı unuttuğu için. Şöyle salatalık ve domates almış. Ay nasıl da güzel kokuyor domatesler. Kendine <laughs> çekirdek almış. Olmazsa olmaz. Şöyle brownie kek almış. Çayın yanında yiyelim diye. Çok severim. Bundan almış. Bir tane de tost ekmeği almış. Evet, bu kadar. Yavaştan da çocuklar yatarlar zaten. Artık ben videomu burada sonlandırayım. Çocuklar yatar, bir şeyler izleriz derken gün biter yani. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.